Ee, tekrar e, genetik diyeceğim, kalıtım diyeceğim. E, ufak bir açıklama yapalım. E, bugün e, bir e, şimdi anlatacağım dersin e, bir videosunu çektim. Ancak videonun kayıtıyla, e, kaydıyla ilgili e, çok hoşuma gitmedi. Ufak bir aksilik gerçekleşti. Ve e, YouTube'a onu yüklemedik. E, ve e, ondan sonraki derste bu konuyla ilgili e, özellikle bağlı ve bağımsız genlerle ilgili gamet bulmayla ilgili bir soru vardı. Onun çözümü var. Yani sıralamada sanki bir e, ufak bir karışıklık olmuş gibi oldu. Ama e, şimdi bu derse sıfırdan başlıyoruz. E, sonuçta bu video yayınlanmamış bir videoydu. Yeniden başlıyoruz. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Şimdi genetikle ilgili temel kavramlar ve gamet çeşidi hesaplanması konumuz. E, burada kalıtım diyoruz gençler. E, kalıtım dediğimizde kalıtım ya da genetik bilimi. E, burada canlıların benzerlikleri ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlayan faktörleri ve bu faktörlerin nesilden nesile nasıl geçtiğini araştıran bir bilim dalından bahsediyoruz. Ve bugünkü dersimizde de tabii ki e, ne yapacağız? Genetik, genetik kavramlardan bahsedeceğiz. Genetikle ilgili kavramları konuşacağız. Şimdi öncelikle bu ilk kavramımız ne olsun? Gen olsun. Gen dediğimiz kavramımız kromozomların kalıtsal bir karakterin oğul döllere aktarılmasını sağlayan bölümü. Şimdi gen dediğimiz zaman özellikle aklımıza e, nükleotitler gelecek. Yani e, şurada, e, burada hemen bir gösterelim bir dakika, biraz büyütelim. E, bir hücredeki bir hücredeki e, çekirdek yapısındaki neyi veriyoruz biz? Neyi inceleyeceğiz? Çekirdeğin içindeki genetik materyali inceleyeceğiz gençler. İşte bakın çekirdekteki kromozomları görüyoruz. Tabii biz bunu gözümüzle göremeyiz. E, kromatin ipliktir aslında. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Ve e, genler de, gen dediğimiz kavram da Tabii ki e, buradan yola çıkarak e, kalıtsal bir bilgidir. Ve e, gen dediğimiz kavram nükleotitlerden oluşur ve enteresan olan şu ki nükleotitler yaklaşık bin beş yüz adet nükleotitten oluşan bir D N A parçasına biz gen diyoruz. Bakın ikili sarmal yapıda bir D N A zinciri e, gösterilmeye çalışılmış. Göz rengiyle ilgili bir bölümden bahsediyoruz. Boyu belirleyen bir gen, saç rengini belirleyen bir genden bahsediyoruz. Şimdi burada e, gen, genin, genin yaklaşık olarak e, bin beş yüz nükleotitten oluştuğunu ifade etmeye çalıştık. E, ve e, biraz daha konuşmamız gerekirse genlerin de işte allel gen e, nedir e, de devam edelim. Şimdi e, gençler, allel gen bir karakterin kalıtımından sorumlu gen çiftidir. Bu gen çifti nedir? Biri anneden, diğeri babadan gelen kromozom. Tamam mı? Şimdi anneden ve babadan gelen kromozomların karşılıklı olarak karşılıklı bölmeleri, biz bunlara lokus diyoruz. Bir genin kromozom üzerindeki özgül yerleşim alanı ve e, göz rengiyle ilgili gen var. İşte e, anneden gelen e, göz rengiyle ilgili gen, babadan gelen göz rengiyle ilgili gen karşılıklı lokuslarda yer alır ve biz buna allel gen çifti deriz. Ve e, bu allel gen çiftindeki kromozomlar, yani e, genlerdeki karakterlerin özelliklerine göre aynı olması, e, birinin e, başka birinin bir başka olması, e, biz bunlara homozigot diyeceğiz, heterozigot diyeceğiz. Bununla ilgili konuşacağız. Ama genel tanımları konuşuyorum şu anda. O zaman şöyle diyelim. E, lokus bir genin kromozom üzerindeki özgül yerleşim yeridir. Peki kromozom nedir? Kromozom aslında D N A ve proteinden oluşan, kalıtsal bilgileri taşıyan, hücredeki yönetim ve kalıtımı sağlayan, yani dölden döle aktarımını sağlayan e, bir e, yapıdır. Peki, peki e, çekirdekte var dedik, çekirdekte taşınıyor dedik, hücrenin çekirdeğinde bulunuyor dedik. Şimdi e, anneden ve babadan gelen e, e, kromozomlardan bahsettik, tamam mı? Bunu bir konuşalım. Burada da homolog kromozom diyelim. Diploid yani iki N e, kromozom taşıyan canlılarda biri anneden, diğeri babadan gelen aynı özelliğin genlerini taşıyan, büyüklük ve şekilleri aynı olan kromozomlara homolog kromozom diyoruz. Şimdi bakın, e, mor renkle gösterilen bir kromozom var, bir de yeşille gösterilen bir kromozom var. Yayın M E B yayını. Homolog kromozomlar tek kanatlı, yani tek e, li ve sentromer dediğimiz bölümleri var. Biliyoruz zaten, bunu daha sonra daha ayrıntılı konuşuruz. Ve eşlenmemiş. Neden eşlenmemiş? Çünkü daha bölünme ile ilgili bir durum yok. Bölünme zamanında ne yapıyor? E, replike oluyor, eşleniyor ve kardeş kromatitli hale geliyor. Ve e, bu, bu tekli de olsa, çiftli, kardeş kromatitli de olsa biz bunlara homolog kromozom diyoruz. Şimdi bu vaziyetteyken e, bizim için önemli olan şey, hani karşılıklı lokuslarda e, karşılıklı lokuslarda allel genlerin bulunmasından bahsediyoruz ya. Bunun üzerine örneklemeler yapacağız. Şimdi aslında e, biz